Nasıl buldunuz zirveyi?
Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Dünyada ben bunu birkaç yerde dile getirdim. Biz eskiden petrol savaşlarından bahsederdik. Artık dünyada dikkat ederseniz maden savaşları başladı. Yani Çin'in özellikle kritik mineraller ve nadir toprak elementlerindeki hegemonyasının oluşması, Rusya'nın Ukrayna'da attığı adımlar, bütün bunları birleştirdiğinizde Amerika'nın bir hızlı davranması, bütün hepsini koyduğunuzda bu gerçekten çok önemli bir hale dönmüş durumda. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti olarak biz topraklarımızdaki kritik mineraller ve nadir toprak elementleri kaynaklarımızın farkında olduğumuzu ve bunu da çok hızlı bir şekilde değişen dünya dinamiklerine adapte etmek durumunda olduğumuzu gördük. Bugünkü bu zirve tam da bu değişim dönüşümün hızlandığı, ivmelendiği noktada gerçekten yerini ve anlamını çok iyi buluyor diye düşünüyorum. Bir iki notla şunu söyleyeyim. Bakın, biz yeşil dönüşüm, yeşil enerji, yenilenebilir enerji tarafına adım atmak durumunda olduğumuz önümüzdeki dönem içerisinde daha fazla madencilik yapmak zorundayız. 6 ila 9 kat daha fazla üretmek zorundayız. Bütün dünya için geçerli. Lityum, kobalt, grafit, nikel, kadmiyum, bakır, hatta altın, bunların hepsini daha fazla üretmek zorundayız. Hal böyle olunca aslında ortak noktaki sabahki panellerde de bu tartışıldı. İnsanı ve çevreyi koruyarak daha fazla madencilik yapmanın, doğayla dost insanlarla barışık madencilik yapmanın yollarını konuşmuş olduk. Son olarak şunu da söyleyeyim. Biz artık şu ikilemden, ülke menfaatimiz ve millet menfaati için şu ikilemden kurtulmak zorundayız. Orman mı, sanayi mi? Çevre mi, maden mi? Hepsi bir arada. Hepsine ihtiyacımız var. Eğer böyle bir siyah beyaz taraf tutma zorunluluğu içerisinde hissedersek kendimizi yanlış yapmış oluruz. Bu zirve bu anlamda gerçekten yerini bulan, zamanı itibariyle de tam zamanı dediğimiz çok güzel bir zirve oldu. Şunu da söyleyeyim, bizim Enerji Bakanlığımızla, bizzat Sayın Bakanımızla birlikte paralel bir görüş olarak kamuoyuna yansıttığımız bir söylemimiz var. Önce insan, sonra çevre, ondan sonra da katma değerli madencilik diyoruz. Bu çok önemli, tam da yerini buluyor burada.
Bu başlık.